İtalya'nın güneyinde pek çok ilginç yönü olan bir şehir Napoli. Vezüv Yanardağı'nın eteğinde her an patlama tehlikesiyle yaşandığını söylesek çok yanlış olmaz. Napoli'yi anlatan her turist çamaşır asan halka da mutlaka değiniyor. Şehrin birçok noktasında balkona ya da cama asılı çamaşırlar görebiliyorsunuz. Napoli aynı zamanda mafya şehri olarak da ünlü. Özellikle Sicilya mafyası burada çok aktif. Her ne kadar sokaklarda dikkatli olun dense de İstanbul'un kaosundan gelen Türk turistler olarak biz etrafta çok tehlikeli bir durum göremedik. Napoli'de gezilecek pek çok önemli nokta var. Bunlardan belli başlıları Umberto Galeri, Dante heykelinin de olduğu Dante Meydanı ve San Francesco di Paolo Kilisesi.